Merhaba arkadaşlar, ben Fethullah Bugün sizlerle bir videoda beraberiz. Gördüğünüz gibi The Escapists çok beğenmişti ve ben de yeniden başlamak istedim. Ee, en baştan sıfırdan hadi başlayalım. Adımız Tango olsun, hiç umurumda değil. İsmimiz ne oldu? Çünkü aynı video üçüncüyü çekiyorum. Sorunlar, sorunlar, sorunlar. Tamam. Dear Tango, sevgili Tango, bilmem ne bilmem ne, sen tam bir salaksın falan bir şeyler demek istedim şeyler de. Ee, hadi çıkalım çıkalım şöyle, çıkabilir miyim çıkabilir miyim lütfen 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 çıkabilir miyim çıkabilir miyim? Tam oyunu öğret ben biliyorum, böyle böyle yapıyorsun, böyle böyle yapıyorsun falan falan. Ee, şunu at şunu at şunu at şunu at şunu at şunu at. Bunları attığımıza göre sorunumuz kalmadı. Bundan görev alalım, görev güzel. Görev alan görev alan görev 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 yok mu? Güzel. Şöyle şöyle edelim. Hadi çalışalım. kırk yapmamız lazım string'i, onun için otuz beş falan olması lazım. Şuradaki hepsini. Sonra otuz beş yapana kadar çalışacağız. Muhtemelen otuz beş yapamayacağız. otuzda yoruluyor fazla adam. Ya da enerjimiz var. O yüzde yüz olursa ya da yüz beş ne olursa o zaman şey oluyor. Adam çok yorulmuş oluyor ve devam edemiyorsunuz işini yani. Yani dövüşemiyorsunuz o bittiğinde de. Polisin bizden kıllanma oranı da belli çiziyor olan şey. Polislerin bizden ne kadar gıcık oldu. Hani bize bizi şüphelenme oranı diyeyim. Bizden ne kadar şüphelendikleri var. Ay şu onu otuz yapalım da işimiz bitsin. Bağırmadı ya. Normalde ben bağıracağını sanmıştım. Bak kesin bağıracak. Bu da bağırmadı. Ve biraz da enerjim bitecek. Bittim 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 bitti. Evet. Hadi yemeğimizi alıp yemeği yiyelim bakalım. Oturur ve ye. Aa, şurada gizli bir crafting not varmış bak. Oraya girebiliriz. Tabii pek gizli değil ama neyse. Şu herifin görevi ne? Marshall. Okey. Yaparız Marshall. Bakalım. Bait Officer Marshall, Officer Garvin, Officer daha dövebileceğimi sanırım ama geliştirdim ne mutlaka Officer döveriz. Şimdi açtığımız bittiğine göre ben işe gitmeyip çalışabilirim. Bu yüzden polisler bizi göremez ve çalışabiliriz. Zaten şunu yüzde yüz yapınca yumruk gibi polis dövebiliyorsunuz ama bizimki daha kırk üç. O yüzden bir ya da iki bölüm içinde oraya yüzde yüz yapılır. Olur ve işimizi tamamlamış oluruz. Ah, yanlış kareye basıyorum ikide bir. Şimdilik elli bize yeter. Tabi normalde de yetmez de. elli az yarısı. yirmi beş canın oluyordu herhalde elli oldu mu? Çünkü normalde neyse saldı. Hiç umurumda değil. Ben bunu bir yorulana kadar yapayım da. Sonra tekrar yemeğe kadar bir şey yapmayız. İnsanlar eşyalarından bir şeyler alırız. Lazım olan şeyleri toplarız falan. Bize olana kadar yapalım bakalım kaç olacak.
Hmm. Şu anda bir on geldi zaten. Çünkü iki de bir, iki tanesinde bir mesela. Şu anda gelmedi ama şu anda bir strange geldi. Evet, yorulduk. Kaç olmuş? elli dört yeterli. Değil, hatta birazcık daha yapabiliyorsak yapmayı deneyelim. Bir tane daha yapabilir miyim? Yaptık, güzel. elli beş oldu artık. Evet, harika. Canımız yirmi yedi. Hem görev görev. Okey. Hallederiz. Şimdi insanların eşyalarını ıı, çalmaya başlayabiliriz. Henry'nin masasıymış. Hiçbir şey yok. Walt'un masasıymış. Hiçbir şey yok. Bu benim masam. Yanlış yere geldim. Ha, bu arada yapmanız gereken bir şey var. Şunu toplayın arkadaşlar. Siz zaten biliyorsunuz birinci bölümden. Toplayalım yani. İşimize yarayacak. Artık videolar daha uzun gelecek. Koy. İkidekini koy. Birdekini koy. Bunu yapın. Polisler buna karışmıyor. Polis olsam karışırım ama indir onları derim ya. Ne yapıyorsun? Kesin o herif bir iş şey yani. Ya bak yine yorgunum. Daha fazla görev alacağım. Görev. Oley, işten atıldım. Yeni iş için falan konuşacaklar. Kim katılmak istiyor? Beyler diyecekler. Ben de biz de ayrıca. Ve herkes officer dövüyor be. Officer Garvin dövmüşsen iki kişi var. Officer Garvin'i önce dövüyorum o zaman. Find guard outfit Roy. Roy sana guard outfit lan. Ya bulurum ben istesem. Polisten çalarım. Ne yaparız da Roy. E, hallederiz. Neymiş görevi? Review Brad. Brad'i dövüş. Brad'in masasını arayalım. Brad, Charmelon. Ne? Ha. Cameron, Nick, Micah, Henry, Martin, Walt. Brad miydi? Brad miydi? Ne bu? Brad'i döveceğiz. Ya da hmm, eşyalarına bakalım. Ah, özür dilerim. Özür, niye özür diledim? Salak diyecektim polise çünkü bana bağırdı. Brad'in eş eşyasını arıyorum. Burası kimsenin değil. Brad, Brad, Brad güzel. Brad'e bakalım bakalım burada mı eşyaları? Hayır, Dice'ı muhtemelen üstüne saklıyor. Brad ya da kimde? Chang. Roy Chang. Muhtemelen Chang'dadır o zaman. Chang Brad'den, evet, görev tamam, güzel. yirmi dokuz paramız var. Ben başka birinin daha görev varsa onu da hallederim. Okey. Görev neymiş? Beat up officer. Beat up Chang for Walt. Walt için Chang'ı döveceğiz. Ee, Micah, Martin, Roy, ee, sen kimsin? Levi, Chang, Chang buraya gel. Chang, Chang seni halledeceğim. Chang.
Tabii ki de ben vurmayacağım. Polis, polis, bak polis beni dövüyor polis. Bakın bu çok işe yarıyor. Polis yardım et. Güzel. Chunk'ı döveceğiz. Ve Chunk'ı biz dövmüş söylüyor olmamız lazım. Evet, görüp. Tamam be, heriften bir şey almadık. Sadece şunları tabi. Tool of bag. Hiçbir şey yaramaz şeyler. Hadi polis bizi dövsün. Ya da biz polisi dövelim. Ben bu polisi döverim. Az çekiyorum biliyorum ama döverim. O ben ona, o bana yedi çekiyor, ben ona üç çekiyorum. Nasıl bir olay bu ya? Şimdi ölürüm bir tane daha vursam. sekiz ol vurdum. Bir canım kaldı. sekiz olana kadar gittim. sekiz oldum mu vuracağım. Yemek vakti, polis beni kovalamayı kes. Polis tarafından öldürüldük. Polis tarafından öldürüldü. Ne kadar komik olurdu değil mi? Şaka hiç komik olmazdı. <coughs> Diner'a gideceğim çünkü ondan sonra zaten egzer... <coughs> Çekeceğim oraya ben duracağım. Diner'a gideceğim çünkü ondan sonra egzersiz yapacağız zaten. Yani ım, bizim için pek bir sorun olacağını sanmıyorum. Bekleyelim burada Diner bitsin. Ya da bir zaten egzersiz çalışmaya başlayalım. Zaten onlar şey yaparken biz çalışırız. Hadi bakalım. Tamam be git. Ve zaten egzersiz periyot başladı. Period. Egzersiz period. E P. Ya da P miydi lan o? Neyse. <laughs> Karıştırdım. Ay, yorulana kadar bunu yapacağım. En sonunda Strange Flame de var. Polis dövelim. Bir polis kıyafeti istiyordu. Keşke görev iptal etmeseydim. Ben anladım onu. Şu an görev ne? Okey. Levi. Benim görev dolmuş. Daha fazla görev alamıyormuş. Şimdi bir polisi bulup dövmemiz gerek. Onun için de Strange'imizi fulllememiz gerek. Ve o da o kadar kolay değil. Hadi yorul artık. Yorulma yorulma. Bitene kadar ben yaparım. Sure. Onlar duş alsın, ben hala egzersiz yapmaya devam ediyorum. Sonra bir de boş zaman var. O boş zamanda da egzersiz yapacağız. E fullersek çünkü polis döveceğiz yani. Bizden güçlüsü olmayacak. O da güzel. Şu anda altmış yedi. O kadar da kötü değil. Hemen burada enerjimizi fullleyelim. Banyo olunca enerjimiz gördüğünüz gibi düşüyor. Fulllenene kadar şu herifin yanında görevi bakayım da bir. Benim de görev ne güzel. Benim görev neymiş? Beat up Officer Michael, bunu halledeceğiz. Beat up Officer Gavin, bunu zaten yapacağız. Beat up Chunk for Walt. Walt, Walt için Chunk'a döveceğiz. Discard from heavy breakfast. Eee, sanırım he, sorun çıkaracağız. Yemekte sorun çıkartmamız gerekiyor. Sanırım. Şu arada aa, burada duş alabilir miyim? Aa, evet.
Tamam şimdi hadi. Çalışmaya geri dönelim çabuk. Boş zamanımızda çalışalım. Olabildiğince çok çalışalım. Hemen. Ay yanlışlıkla çıktım. Sonra polisleri döveceğiz. Yorulana kadar devam. Devam. Benim ellerim ağrımaya başladı bir süre sonra. Q'ye basmaktan. Hadi. Devam et. Hadi. Ay. Bu arada arkadaşlar Postal iki var. Serilerden başlayayım. Postal iki olacak. Bu olacak, bir de bir Minecraft serisi gelecek. Hexxit olacak muhtemelen bu. Yani. Yoksa bugün gelmeyecek. Five Nights at Freddy's'e devam edeceğim. Çünkü bitmedi yani. beşinci bölüm geçmedi. Sonra geçtim. Zırhlı strength'imiz var. Yorgunuz, uyuyalım ve strength'imiz, e, enerjimiz çoğalsın. Enerjimiz çoğaldı mı? Benim zaten işimiz yok. E, yakın zamanda hallolur. Şimdi söylemek gerekirse benim bilgisayarımdan bahsediyorum. Bilgisayar aksesuarlarım pek profesyonel değil. Örneğin klavyem, mouse'um değil, mikrofonum da değil. O yüzden ben profesyonel bir klavye, profesyonel bir mouse ve profesyonel bir webcam ve profesyonel bir mikrofon alacağım yakın zamanda. Böylece videolar daha güzel gelebilecek. Bu da sizin için muhtemelen iyi olur. Benim için de iyi olur. Bu arada ben yorgunluğum bitmek üzere. Güzel, harika. Çalışmaya devam edelim. Neyse işte böyle. Yani size söylemek istediğim şey buydu. Evet, çok şey var. Sonra daha başka işlerimiz var. Aldığımda videolar daha güzel gelecek ve daha ım, renkli gelecek. Eksiğimi tamamlamaya çalışıyorum çünkü uzun zamandır video gelmemişti. Ee, ve artık bildiğiniz gibi videonun başına küçük resimler de koymaya başladım. Kendim tasarladım. Hepsini, yani küçük resimler kesinlikle çalıntı değil. Hepsini kendim tasarlıyorum. Çalıntı değil hiçbiri. İsterseniz YouTube'da istediğiniz yerde arayın, hiçbirini bulamazsınız. Çalıntı değil kesinlikle. Bunu bir bilin. Sonra başka bir şey demeyeceğim zaten. Ne diyebilirim ki başka? Hadi. Hadi çabuk yorul. Bu Strength'i fulllememiz lazım. Umarım çok çabuk yorulmayız. Strength'imiz rahat fulleriz. Bugün tek güne fullleyebilmek sanmıyorum.
Bakın Strange kaç? doksan. E güzel. Şimdi uyuyalım. Uyanalım ve yine çalışalım. Ve Stranger'ı full olsun. Sonra polis dövelim. Değil mi? Hadi bakalım yat. Okey. Güzel. Uyandık. Kapı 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 kapı. Birazcık daha yatalım. Enerjimiz fullensin. Güzel, kalk. İlerle. Bunlar rakip salmış. Şurada bir gözükelim. Sonra burada çalışmaya devam edelim. <clears throat> doksandı. Herhalde yirmi yapmamız gerekiyor. E, burada biraz zor olacak. Tabi Diner var. Diner'a yetişebilirsek Diner'dan sonra çalışırız. Ve işimiz güzel rahat bir şekilde hallolmuş olur. Umarım yapabiliriz. Zaten ben Diner'a kadar on yaparım bunu. Hepsi. on oldu. yirmi yapmamız gerek. yirmi yaptım, fullenecek. Hadi bakalım fullleyelim ve polisleri dövelim. Sonrası zaten jobumuz olacak ve istediğimizi yapabileceğiz. Hemen breakfast, hemen şu işi halledelim. Umarım yorulmam. Yani yorul, enerji bitmez. Ve bitmedi, güzel, harika. Bakalım kaç şu anda, full olması lazım. Evet, yüz. Yemeğimizi yiyelim ve sonra bir polis dövelim. Değil mi? Yesin lazım. Polisler de hepsi birbirine benziyor. Bu arada çekmemi istediğiniz oyun varsa söyleyebilirsiniz. Ve Minecraft rehberine devam edeceğim. En çok izlenen serilerimizden biri de oydu. Minecraft rehberi. Tabii ki de eskiden, yani ilk iki veya üç videom olabilir. İyi bir bilgisayarda çekmemiştim. Sonra zaten bilgisayar değiştirdim ve daha güzel video çekmeye başladım. Şimdi bir polis diyelim. Polis sen polis Gavin. Ha zaten Gavin'i dövmem gerekiyordu. Görevdi. Oha, polis ölmüyor. Polis Gavin'in canı gitmiyor. Öldürecek beni. Ölmem. Lütfen ölme. Öldüm. I am dead. G G easy man. Gavin'i Gavin zor dövülüyormuş. Gavin'e silah veriyoruz. Çünkü ölmüyor herif, ölmüyor yani. Neden ölmüyor anlamadım ama ölmüyor. Yan olsun. Strange de full ama herif ölmüyor. Silahsız ölmeyecek demek ki. Ee, güçsüz olsa bir silah ihtiyacımız var demek ki Gavin'i dövmek için. Öncelikle birini dövelim, ondan çıkan eşyalarını silah yapalım. Hadi gel buraya. Şşt, gel. Brad. Brad. İsmin neyse. Polis çekil, Brad'i döveceğim ben. Polis beni öldürme. Brad'in eşyasını alayım. Hop. Hop. Hop, polis çekil, kaçacağım. Kaçarım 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 kaçarım. Kaçtım, güzel. Şimdi hemen hepsini dolduralım ve polis bizi dövsün. Döv polis, döv döv. Hadi halledeceğiz, tamam, güzel. <clears throat> Dediğim gibi iki bölüm olur herhalde. Zaten bu oyunun tek bir günü on dört dakika sürdüğü için iki gün çekerim. Yani ilk video iki gün olur en azından. Her şeyi bir düzene sokalım. Sonra kaçmak zaten yeterince kolay. Benim için çok basit bir iş. Daha önce de kaçtım.
Yani o kadar da zor değil. Artık ne yapmam gerektiğini biliyorum. Sadece birkaç crafting aklımda değil. Onun dışında her şeyi biliyorum. Şimdi bir tane sadece tek bulmam gereken pil. Pil buldum mu bütün sorularım çözülmüş olacak. Pili bulduktan sonra işlerimiz bayağı kolay gidecek. Aa, güzel, pili de bulduk. Harika. Tuvalet kağıdı alalım. Crafting muhtemelen yapmam için benden. Evet. Böyle ha yanlış şey ya. Bu ve bu. Evet, intelligence yapmayı. Intelligence. Hemen intelligence öğrenelim. Birazcık yani zekamız gelişsin. Bu da yoruyor insanı. Adam yoruyor yani. Kitap okurken nasıl yorulabilirsin ki? En fazla ne olabilir ki? Kitap okuyorsun yani. Ya buradan okuyabilir miyim masadan böyle? Koltuktan okuyabiliyorum. Keşke koltukta okusaydım böyle. Ha bu arada bu seri bittikten sonra Hard Time Jacob. Ya da bunun gibi hapisten kaçma oynarım. Yani hapisten kaçma değil, hapiste yaşama gibi bir şey. Ee, intelligence'ımızı çoğalttık mı? otuz bir şu anda. Daha çok olsun. Biraz daha çoğaltalım. Bir tane daha olabilir. Güzel. Şimdi crafting şunu ve şunu. Güzel. Bunu çorabımız odada herhalde çorap olması lazım bende. Hemen şuraya gözüküp kaçalım. Görev ne? Okey. Of, polisler bize acayip kızdı. Niye kızdı? Çünkü gitmedik oraya. Hemen şunu yapalım. Şunu da koyalım. O da bir yükselecek. Şu crafting şunları daha intelligence ihtiyacım var mı? Güzel. Oraya gidelim. Sonra hemen. Tamam tamam be. Jacob, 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 daha fazla görev alamıyorum. Ben gidiyorum. Afternoon free period. Güzel. Intelligence'ımızı çoğaltalım. Sonra şu polisleri dövelim ve işimiz biter. Benim bu arada gücüm düştü. Ölmedim, nasıl gücüm düştü? Polis mi bana? En ufak fikrim yok. Ah, bayağı çok intelligence'a daha ihtiyacımız var. Intelligence'ımız inte, int, neyse sustum. Intelligence'ımız daha çok az. Ve bakayım kaç olmuş. Yeterli sanırım kırk sekiz. Bir tane daha yapalım, elli olsun. Sabit. Güzel. Oluyor mu? Oldu, güzel. Süper Shock Match. Bakar mısın? Hemen şunu şuraya koyalım. Güzel. Ve bir şey daha koyalım. Sonra polis Davey mi Gavey mi ne? Onu dövmemiz lazım.
İki tane çoğaldım her ihtimale karşı. Oha, çok yorgunum. Nedenini anlayamadığım şekilde polis Richard. Hangi polis olacağız? Polis Gavin. Gavin ya da Michael. Polis Michael ya da Gavin de olacağız. Ee, Walt. Sen kimsin? Polis Daniel. Polis Daniel. Öbürkünün ismini bilmiyorum. Michael. Michael. Sen de hocam. Michael. Michael. Michael gitme. Michael gel buraya. Michael gel. Gel Michael. Polisler peşimde. Evet, görev tamamlandı. Uuu, reality güzel. Bunu aldık. Şimdi bunu atıp bunu koyalım. Güzel. İşimiz tamamlandı. Yemek zamanıymış. Önce yemeği yiyelim. Hemen yemeği al ve burada otur. Göre Ay Allah vurdum. Allah. Sıçtık. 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 Bunu koy. Bunu geri koy. Yemeği yememiz lazım. Çok yorgunuz. Sakın kırmızı atmayalım bunu. Yoksa görev alacağım derken adam dövebiliyorsunuz. Zaten yemeği de elimden düşürüm. Olmayan yemeği nasıl alıyorlar acaba? Çok merak ettim. Intelligence'ımız biraz şey olsun da halledelim işimizi. Egzersiz yapmak sıkıcı. Polis dövmesi. Polis Gavin, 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 polis Gavin ol lütfen. Polis Daniel, polis Gavin. Gavin sen niye ortalıkta dolaşmıyorsun? Ben seni döverim polis Gavin. Biliyor musun? Öbür kere çıksın buradan. Ben seni öldüreceğim, ağzına sıçacağım. Sen göreceğim polis Gavin misin? Ne bu? Ha, iki dakika şöyle şunu yine fulllemek istiyorum. Evet, fullledim polis Gavin. Hadi. Çık. Çıkışa gel. Güzel, hallederiz. Jacob daha fazla görev var. And beat up Police Gavin. Police Gavin dövmemiz gerek. Beat up Chunk for Walt. Chunk'ı döveceğiz Walt için. Find Truth. Truth süper yapıştırıcı bulacağız White için. White üzgünüm bulamam. Bulsam kendim için kullanırım dostum. Find Razor Blade for Henry. Onu halledebiliriz. Hadi. Hadi. Polis Gavin, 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 sana bir kere çekici vurayım ben. Gel polis Gavin. Niye burada bekliyorsun oğlum? Dövdüm. Polis Gavin senin neyin var ki? <gasps> Onları almak için plastik e, anahtarlardan açmanız gerekiyor. Onların yerine kandırmak için onları. Ben de, de daha plastik anahtar yapacak malzeme olmadığı için benim de fazla bilmiyorum için tabii ki bulduğumda kesinlikle onu yapıp kaçmanız gerekiyor. Gösterge çünkü bunların anahtarı falan. Yani Çıkış anahtarı. Levi, okey. Maça, okey. Maça görev ne? Beat up chunk for wall. Chunk, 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 hangisi chunk? Jacob. Chunk, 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 chunk. Umarım Maça'yı dövüyorum. Yanlış olsun, yanlış herifi dövüyorum. Neyse. Sonra bir şey bulduk. Çıplak bırakamadan öyle bırakamıyoruz. Hiç çünkü hiçbir işime yaramayacak. Hepsi işime yaramayacak. Hepsi işime yaramayacak. Chunk, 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 volt, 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 chunk, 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 white. Officer Chase. Volt. Yürütür bilmem ne. Maça. Bak chunk mısın sen, Nick'sin. Levi. Diyor. Brett. Allah, polis beni dövüyor. Polis Gavin. Seni dövmek istememiştim polis. Yanlışlıkla oldu. Elim kaydı falan, dayak attım sonra sana. Öldür hadi, öldür öldür. Geç benim batırım almadım, güzel. Hadi kaçalım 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 kaçalım. Bu gece de bitsin. Sonra videoyu kapatacağım. Çünkü bildiğiniz gibi böyle oyunlardan pek hoşlanmam. Ama en çok izlenen serimiz bu. Aslında oyunu sevdim. Güzel, harika. Ama şimdi eski çarımı bırakmak bana biraz zor geldi. O yüzden bir şimdi satıcıdan hemen şey alalım. Bunu çaldım. Satıcı, satıcı var mı? Satıcı, satıcı, satıcı. Satıcı, eşya satan biri sen çak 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 gel buraya. Güzel, görevi de tamamladık. Çak, senin üstünde ne var? Çok gereksizler var. Hepsini alıp geri atacağım. At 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 at. Kaç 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 kaç. Hadi döv beni, hadi döv, acıdım. Döveceğim, kaçarım ki ben. Salak polis. Ha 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 ha, sayısı sayısı. Okey, görev tamamlandı. Öldür hadi, öldür, acıdım. Ha, öldürmeyeceksin, güzel. White white, görev görev, satıcı satıcı satıcı. Levi Levi. Ne satıyorsun? Polislerin ne üzerinde ne olduklarını görebiliyorum. Nick. Bak sen bir şey satamıyorsun. Nick. Sen çok gereksiz satıyormuşsun. Seni hiç sevmedim Nick. Seni döveceğim. Ee, bir şey satan biri var mı? Bir, bir şey satan, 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 bir şey satan biri hiç kimse yok. Kimse mi? Hiç kimse mi bir şey satmayacak? Saat on ikide kapılar kapanacakmış. Saat on iki olmadan hemen şeyleri bulalım. Bir satıcı, lütfen satıcı ver bana. Bir şey satan kimsenin kalmadı yani, lanet olsun. Nick, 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 Nick. Ne satıyorsun? Hiçbir şey, çok gereksizler. Ee, görev alamıyorum zaten. Neyse ya, bütün satıcılar zaten buraya gelecekti. Mahkumlar sattığı için. Mesela satıcı. Hiçbiriniz mi değil? Shot it.
Bir şey satan biri var mı? Heh, satıcı. Ee, Waiter ne satıyorsun? Flashlight. Hiçbir işime yaramaz. Çark ne satıyorsun? Gereksiz. Nick ne satıyorsun? Daha gereksiz. Aa, Nick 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 Nick. Ben bunu odaya götüreyim. Bu lazım çünkü arkadaşlar. Ama şunu koy. Süper yapıştırıcı da lazım. Süper yapıştırıcı da lazım. Süper yapıştırıcı yok mu? Hadi canım. Ya lütfen. Yapmıyor böyle şakalar. Hemen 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 polisler geldi. Adaptörünü araştıralım. Hadi bir süper yapıştırıcı yok. İşte yine dönsek. Belki üzerine süper yapıştırıcı çıkar. Herifi dövmedim. Herifi dövemedim. Öldü bu. Herif öldü. Şşt, üzerinde ne var? Bak sen inme çalışıyor. Hemen odaya kaç. Güzel. Yat. Okey. Uyudum. Ha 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 ha. Salak polis. Vay, polis yanında uyumuş. Sakat. Sakat. Hemen şunun içindeki şeyi al. Ve ha. Hadi lütfen çabuk ol. Hadi koş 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 koş. Geldim. Burayı ne satıyorsun? Yapıştırıcı satan biri yok mu? Yapıştırıcı olur varsa alırım. Burada crafting note falan. Hiç kimse satmıyor. Sen satıyor musun crafting note? Hayır. Ee, Nick. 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 Crafting note sen de satmıyorsun. Martin görev alamıyorum. Bir şeye kaç. on dokuz ha. Yükselt. Birazcık da şundan yapalım. Bu da çok güzel arkadaşlar ya. Hadi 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 fulleyebiliriz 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 fulleyebiliriz. Fulleyemedik. Aa nasıl? Ya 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 nasıl yakalandım ya? Of. Ah, neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Ben eski load'una gittim. Load. Okey. En son uyandığım sahneye geri yükleyeceğim. Ha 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 ha. Çok akıllıyım. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 işte. Ha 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 ha. Çok akıllıyım ya. Harbiden çok akıllıyım. Şaka maka değil, gerçekten akıllıyım ha. Bir, bir, bir kullan.
Polis sakın buraya gelmeyin. Sizi döverim ha. Sakın beni de yakalamayın, tamam mı? Ben orada ne güzel spor yapıyordum. Siz beni yakaladınız. Hiç yakıştıramadım. Neyse. Ee, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bir dakika. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.